Günaydın çocuklar. Biz hala hastanedeyiz. Bugün bizim beşinci günümüz. Değil mi Resul? Acaba artık ne zaman eve gideceğiz bilmiyoruz ki. Bir türlü taburcu olamadık ya. Resul iyileşmedi ki. Resul birden kötüleşti. Değil mi Resul? Niye öyle oldu acaba? Resul kusmaya başladı. İshali başladı. Allah'tan çok sürmedi, hemen geçti. Evet Resul, ne yapacağız? Burada kaldık artık. İnşallah güzel haberler alırız bebeğim. Gıdı gıdı yaparım seni, gıdı gıdı. Resul'e ben şu an meme bisküvisi veriyorum. O kadar çok iştah yok. Fazla zorlamıyorum. Yaptığımın yarısının yarısını yaptım bu sefer. Değil mi Resul? Değil mi Resul? Resul yemeğini yesin bari, biraz toparlasın kendini. Eşek seni, kaldık burada ya. Abiler de evde. Allah'tan babaanne var ya. Babaanne bakıyor onlara. Onları yedirip giydirip okula da yolluyor. Biz seninle burada kaldık ya. Ne yapacağız? Resul bakalım, inşallah doktor bugün güzel şeyler söyler Resul. Tabii ki Resul'e hava da veriyoruz. Her gün Resul hava da alıyor. Çünkü ciğerleri biraz kötü durumdaymış. Düzelmiştir ama şimdi, değil mi Resul? Daha bilgi almadık doktordan. Düzenli olarak güzel güzel veriyorum ben sana havanı ya. Evet. Ham yap benim oğlum, ham yap. Artık bundan sonra sana daha iyi bakmam gerek Resul. Sen çok çabuk hastalanıyorsun ama. Olur mu öyle? Hastalanma artık, tamam mı Resul? Resul, Resul. <laughs> C E. C E. Neredeymiş C E? Neyse çocuklar, böyle ara ara size çekeceğim. Bugün işte bizim artık beşinci günümüz oldu. Değil mi Resulcan? Bakalım bugün artık eve gidene kadar neler neler yapacağız. Kaç gün sürecek? Biraz biraz size Resul'le çekmeye çalışacağım. <laughs> Niye gülüyorsun sen? He, neşeli misin? İyileştin inşallah. Hadi bakalım Resul. Evet, bugün Resul'le altıncı günümüz. <laughs> Ne oldu Resul? Değil mi Resul? Bugün altıncı gün oldu. Yine buhar veriyoruz. İnşallah eve gideriz Resul. Gider miyiz sence Resul? Ha? Gideriz diye umuyoruz. Bakalım ultrasonumuz nasıl çıkmış Resul? Ağlamayı kes ama Resul. Aa Resul. Resul. Hayır Resul. Ağlama, tamam mı Resul? Akıllı bebek ol, havan bitsin. Aferin Resul'e. Aferin Resul'e. Nay nay Resul, nay Resul. Resul altı gün oldu gerçekten ya. Altı gündür seninle burada kaldık.
Hı? Eve gidelim mi? Abileri özlemedin mi sen Resul? Aa, ağlayan bebek. Ağlayan bebek. Sen niye huysuz ağlayan bir bebeksin? Ha? Ha Resul. Huysuz ağlayan bir bebek. C E neredeymiş? Buradaymış Resul. Buradaymış Resul. <laughs> Ne oldu? Sen sakız mı çiğniyorsun Resul? Ağzını götürüp getiriyorsun ya. Evet, uykun da geldi. Uykunu da al. Ne? Ne oldu? Resul ne oldu? Ha Resul, ne oldu? Resul, niye öyle bana bakıyorsun anneciğim? Aa, sen korktun mu? Ağlama bebeğim, kıyamam sana anneciğim. Kıyamam, arkadaşlara demiştik ya biz böyle Resul'e çekeceğiz, ne zaman çıkacağız bilmiyoruz ama kesin diyordum çıkarız bugün. Çıkmadık. Bugün bizim altıncı günümüz, yine buradayız anneciğim, bugün gitmeyeceğiz. <laughs> Sen ağzını niye öyle yapıyorsun ya? Ha, niye ağzını öyle yapıyorsun? Biz burada kaldık bugün de ya. Taburcu olamadık Resul. Resul'ü böyle aldım yataktan, bebek arabasına koydum. Böyle odanın içinde götürüp getiriyorum Resul'ü. Ne yapalım biz artık? Ne yapacağız? Burada kaldık. Resul'ün biraz tahlili yüksek çıkmış değerleri. O yüzden bugün de buradayız değil mi Resul? Tekrardan kan alacaklar Resul'den. Anneciğim benim, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen ya? Kaldık baş başa yine. Yapacak bir şey yok bebeğim, iyileşsin eve gidene kadar, değil mi Resul? Resul nasıl korktu ya sizinle konuşunca ben. Resul korkma bir daha bebeğim. Tamam mı? Hadi ben seni alayım, sen birazcık uyu. Pilav verdim ben, Resul birazcık pilav yedi. Değil mi? Öğle yemeğimiz gelmişti. Resul'le beraber yedik. Birazcık Resul'e verdim, Resul de yedi. Ne istiyorsun bebeğim? Şu camı kapatalım mı anneciğim ya? Çok soğuk, bak camı da açmışız havalansın diye. Annen şimdi kapatacak camı da. Ay, Resul sonunda uyudu. Uyu biraz Resul. Resul. Annişko, sen bugün nasılsın? İnşallah iyisin değil mi Resul? <laughs> Resul bugün yedi gün oldu ya. Hala buradayız. Ne yapacağız Resul? Yedi gündür seninle burada kaldık. Hı? Kan tahlillerimiz inşallah yarın güzel çıkar değerleri. Değil mi Resul? Yüksek çıkmaz umarım.
Yarın da tahlil alınacak. İnşallah güzeldir ve gidelim artık buralardan. Değil mi Resul? Çok sıkıldık ya. Resul bir de ishali de başladı Resul'ün. Diş çıkarıyor. Bakın Resul'ün dişini göstereyim mi? Resul'ün böyle alttan üstten dişi çıkıyor. Burada kal kal ellerim bile kurudu ya yıkamaktan Resul. Ha? Krem de getirmedik kendimize. Burada kaldık böyle bakımsız bakımsız senin yüzünden. Ha Resul? Bir an önce iyileş artık, tamam mı annem? Gidelim artık, evimizi özledik. Abiler okula gidiyor. Ne yapıyorlar acaba? Ha Resul? Yaramaz bebek. İyileş hemen, tamam mı? Topla kendini. Topla bebeğim. Baby tom bir tanedir. Bir tanedir. Ham ham yaparım. Ham ham yaparım. Ham ham yaparım. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Resul. Ha Resul. Yedi günü tamamlıyoruz Resul ha? Yarın daha tahlil alınacak. Yarın daha sekizinci gün. Sabahtan alınacak. Bakalım inşallah hemen haber verirler, derler taburcusunuz. <laughs> Tamam mı Resul? Ne kadar zayıfladın sen Resul ya. Yanakların küçücük oldu. Küçücük oldu. Kaşık kadar kaldı yüzün. Kaşık kadar kaldı senin yüzün Resul. Evet çocuklar, bugün bizim sekizinci günümüz oldu. Şu an doktorumuzu bekliyoruz. Gelip bize bilgi vermesini. İnşallah kan değerlerimiz normal çıkar. İlk verdiğimiz zaman güzel çıkmıştı. İkinci taburcu olacağımıza yakın verdiğimizde acaba niye yüksek çıktı biraz ya? Tekrar verdik o yüzden. Ve bugün işte sekizinci gün. İnşallah güzel çıkar ve evimize gideriz Resul. Evimizi özledik, abileri özledik değil mi anneciğim? Ha? Bir an önce inşallah gideriz ya. Güzel haberleri biz bekliyoruz. Oh Resul, sonunda taburcu olduk anneciğim, gidiyoruz. Eşyalarımızı topladık. Diğer kısmını yolladık değil mi? Abiler geldi, dede geldi bizi karşılamaya. Baba çalışıyor. Dede geldi bizi karşılamaya değil mi Resul? Şimdi gideceğiz. Son evraklarımız kalmış, onu bekliyoruz. Ben de Resul'ü sallıyorum. Ne oldu? Gidiyoruz Resul. Bugün sekizinci gündü. Değil mi Resul? Özledin mi sen evi? Beşiğini, yatağını özledin mi Resul? Ha? Ne oldu Resul? Gidince bici bici yapacaksın ama, tamam mı? Kaç gündür yıkanmadın. Hastanedeyiz diye böyle pis pis kaldın Resul. Kokuyorsun artık sen.
Her şeyi yıkayacağız. Eşyalarımızı, her şeyi, bebek arabamızı bile yıkayacağız Resul. Terasa koyacağız. Anne güzelce köpürtecek, köpürtecek ve yıkayacak. Evet. Değil mi anneciğim, sen bir şey söylemeyeceksin mi ha? Gidelim mi Resul? Gidiyoruz artık. Evet, eve gidiyoruz Resul, artık dışarıya çıktık bebeğim. Ha? <laughs> Ne kadar sevindim ya. İçeride kalmıştık, hapsolmuştuk ya. Bir yere de gidemiyorduk Resul. Evet, eczaneye uğradık çocuklar. Hem hava makinesi hem ilaçlarını aldım Resul'ün. Hem arabayı tutuyorum hem bunları taşıyorum Resul. Ne olacak benim halime ya? Oh ya, ne güzel güneş havası. Mis gibi ya. Rahatladık. İçim daralmıştı benim. Kalamadım artık orada anneciğim ya. Hayır, kalamazdım birkaç gün daha. Kesinlikle kalamazdık. Evet. Neyse çocuklar, görüşürüz. Biz eve gidiyoruz. Yoldayız şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.